Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda e, yeni H S K sistemini tanıtmaya çalışacağım size. Hemen e, bir siteyi buldum. Bu sitenin linkini yorum kısmında paylaşacağım. Çok detaylı bir şekilde, yani olan bilgileri olabildiğince detaylı bir şekilde anlatmış arkadaşlar İngilizce. İngilizce olan arkadaşlar e, burayı da inceleyebilir. Ben temel kısımlarını şey yapacağım. Öncelikle bu yeni sistem e, Temmuz birde olacak. Yani Temmuz bire kadar eski H S K e, sınavlarına girebileceksiniz ki ben zaten beş gün sonra e, normal eski sistemdeki H S K dörde gireceğim. Şimdi önceden H S K e, altı seviye vardı. Yani birden altıya kadar. Şimdi dokuz seviye oldu arkadaşlar. Ve şöyle ilginç bir şey var. Şimdi ilk H S K üç elementary seviye olarak geçiyor. Yani dört, beş, altı intermediate, yedi, sekiz, dokuz ise advanced e, seviye olarak geçiyor. Ve eskiden e, burada da kelimeleri paylaşmışlar. H S K bir kaçtı? yüz elli kelimeydi. H S K iki üç yüz, üç altı yüz, bin iki yüz, dört bin iki yüz. Bunları biliyoruz. beş iki bin beş yüz, altı beş bin. Ve ondan sonra bitiyor. Şimdi yeni sistemde ise e, H S K bir yüz elli değil direkt beş yüz kelime. Yani burada H S K bir işte H S K üç, yani eski H S K üç gibi oluyor. Yani beş yüz altı yüz kelime. H S K ikide ise işte yedi yüz yetmiş iki tane ekstra kelime öğrenip toplam bin iki yüz yetmiş iki kelimeden sorumluyuz. Artık yeni H S K ikide. Yani yeni H S K iki seviyesi normalde eski H S K dört seviyesiyle aynı olacak. Bu, buraya kadar biraz daha böyle can sıkıcı gibi gözüküyor. Yani direkt çok zorlaşıyor. Ve işte en son kelimelere falan da bakacağız zaten. Sonra şuraya bakalım ama. H S K üçte normalde H S K beş iki bin beş yüz kelime, üç ise iki bin iki yüz. Yani H S K yeni sistemde H S K üçte H S K beşe eşit. Yani iki bin beş yüz kelime bilmene rağmen ama H S K üç neydi? Hala yeni sistemde elementary olarak gözüküyorsun. Başlangıç seviyesinde olarak gözüküyorsun. Sonra H S K dörde geliyoruz. H S K dörtte toplam üç bin iki yüz kırk beş kelimeden sorumluyuz. beşte dört bin üç yüz on altı, H S K altıda ise beş bin dört yüz elli altı. Burada çok fazla bir değişiklik yok. Yani eskiden H S K altıda beş bin vardı. Şimdiki H S K altıda da yani yaklaşık beş bin. Bence bu sistem daha iyi olmuş. Şöyle. Önceden H S K bir ve iki işte yüz elli üç yüz kelimelik vardı. Bir de bu sınavlarda zaten pinyin falan çıkıyordu. Yani bu sınavlarda kimsenin ben girdiğini düşünmüyorum. Para vermeye gerek yok çünkü hiçbir şeyinde de yaramıyor. Onun yerine bu sınavları direkt eleyip Direkt H S K üç ile başlamaları. Sonra işte iki H S K dört seviyesini alıp şurası çok güzel olmuş bence. Mesela önceden H S K dörde aldın. beşe kadar bin üç yüz kelime artıyor. Hadi beşte geçtin. beş ile altı arasında iki bin beş yüz tane yeni kelime var. Yani o süreçte iki bin beş yüz tane yeni kelimeyi bir anda öğrenip yeni sınava girmen gerekiyor. Ama yeni sistemde bunu çok hafifletmişler. Yani H S K burada dörtte öğrendiğin kelimeyi ikide öğreniyorsun. Burada iki bin beş yüz artacağına, bak burada zaten söylüyor. iki ile üçte dokuz yüz yetmiş üç kelime öğreniyorsun. üçü geçiyorsun. Sonra bin kelime daha öğreniyorsun. dörde geçiyorsun. Sonra bin yetmiş bir kelime öğreniyorsun. beşe geçiyorsun. bin yüz kırk kelime öğrenip altıya geçiyorsun. Yani böyle o aradaki uçurumu biraz daha e, kolaylaştırmışlar. Bence çok daha güzel olmuş. Hani H S ikiyi burada normalde eskisine göre dört sistemine geçtiğin zaman hani böyle oturup adam akıllı iki ay çalıştığın zaman yani iki ayda H S K üç, bir iki ay daha çalışıp dört, beş, altı bu şekilde takır takır gidebilir. Ama önceki sisteme göre H S K beşten alıp H S K altıyı iki ayda hazırlanman imkansız gibi bir şey. Yani uzun bir süreç gerekiyor o iki bin beş yüz kelime sindirmek için. Tabi bunların içerisinde böyle deyimler falan da var H S K altı kelimelerinde. Ve işte önceden H S K altıyı aldığında böyle artık Çince çok iyi. C iki seviyesi falan da gözüküyordu. Yeni sistemde artık H S K altıyı aldığında intermediate seviyesinde tamamlamış oluyorsun. Advanced sayılmıyorsun daha. Bence bu da mantıklı arkadaşlar. Şimdi yani önceki sistemde biraz kendimizi de kandırıyorduk. Ben şu an mesela H S K dört seviyesine deneme falan yaptım. Geçebiliyorum. Ama iki Çinli birbiriyle konuştuğunda ben hala çok aa, az şey anlayabiliyorum. Ama eski sisteme göre bakarsak ben B iki seviyesindeyim. Yani İngilizce'de bir B iki seviyesinde hakkını vererek B iki seviyesindeyseniz İngilizce neler konuşuluyor anlarsınız çoğu şeyi. O yüzden aslında yani H S K dört B iki seviyesi değil. Yani elementary olduğunu ben yani biraz böyle üzücü bir şey. O kadar çalışıyorsun hala, yani bir yıl çalışıyorsun hala elementary'sin gibi bir şey oluyor. Ama gerçekçi bakarsak olaya böyle. Onun dışında işte H S K altı alınca mesela önceden artık tamam ben Çince defterini kapattım olarak bakıyorduk. Şimdi yedi sekiz dokuzda ise on bir bin, yani H S K dokuzda on bir bin doksan iki kelimeden sorumluyuz. Ve ekstra şeyler de var. Burada detaylı bir şekilde açıklamışlar. Önceden mesela writing'de şey yoktu. Tabii elimizle de yazabiliyorduk. Yani ve bilgisayara da girebiliyorsun. Çoğu kişi bilgisayarla giriyordu. Artık yeni sistemde şöyle bir şey var. Yazmak zorunlu sınav var. O yüzden bilgisayarla sınav olmayacak benim anladığım kadarıyla ve yazmayı ayrı yaparlar.
H S K onu da burada detaylı açıklamışlar. Ben hatırladığım kadarıyla şey yapayım. Mesela H S K birde bu beş yüz kelime, karakterin, yani kelimenin yüz tanesini aklınızdan hiç bakmadan yazabilir duruma geleceksiniz. Bunların hepsini paylaşmışlar. Onları da göster-, göstereceğim size. H S K ikide iki yüz kelime yazmanız gerekiyor. Yani yazabilmeniz gerekiyor. üçte üç yüz, dörtte dört yüz böyle gidiyor. Bu şekilde ondan sonra Speaking de eklendi arkadaşlar. Şimdi eski sistemde H S K'de bir de H S K iki vardı. İşte Hanyu Shape'in e, Kaoyu, Koyu Kaoyu. Burada ise yeni sistemde ise Speaking de buna ekleniyor. Speaking'de de işte basit şeylerden bir iki üçte falan böyle size pinyin okutacaklar. Tonları çıkarabiliyor musunuz? O yok işte diyaloglar falan var. Tabi bunlar da şu an net değil. Hani ben internetten falan araştırdım. Daha bu sınav için böyle şu an mesela bizim videoları çektiğim standard course gibi bir kitap yok. Yani bir yayın evlerinin özellikle bir standard course tarzı kitapların basılması ben de bekliyorum. Onun basıldıktan sonra zaten direkt onlarla ilerleyeceğim. Yani benim yeni sisteme göre seviyem H S iki olmuş olacak. Ben de üç, dört, beş diye devam edeceğim. Onların da videosunu çekerim. Bu şekilde bir de şey de var arkadaşlar. Böyle cloze bölümü diye bir şey de eklemişler sanırım. Yani reading'den dışında böyle gramer kurallarının sorulduğu bir bölüm de olabilir, olmayabilir. Oradan tam emin değilim. Ya burada arkadaşlar bu büyük ihtimal bir Go East diye bir yani dil kursu sanırım. Dersleri falan var. Bunlar da buradaki hocalar anladıkları kadarını anlatmışlar. Hepsini bak burada detaylı bir şekilde buraları okursunuz. Ben şimdi hangisi, hangi kelimelerden hangi seviyede sorumluyuz? Onları göstereyim. Burada ise arkadaşlar bu belgeyi de yine linkini paylaşacağım. Bu bildiri iki yüz altmış sayfalık. Burada yani o sitedeki arkadaşlar da, site yapan arkadaşlar da buradaki bilgileri Çince tamamen buradaki bilgileri çevirip oraya yazmışlar. İşte aynı tablo burada da var. Burada arkadaşlar e, Speaking'de şey demiştim, tonları çıkarmanız gerekiyor. Burada işte anladığım kadarıyla benim birinci seviyede bu pinyinleri okumanız gerekiyor. Tonunu doğru bir şekilde işte ikinci, yani tonları doğru çıkarmanız gerekiyor. İkinci seviyede bunlar var. Ya bunlar çok basit zaten. Yani ben ilk temel videoları falan izlediyseniz yapılabilir. İşte hepsini dört, yani bütün seviyeler demek ki beş altıda bile pinyin okutacaklar. Bence bu çok garip, mantıklı gelmedi bana ama tabii ton doğru çıkarmak da önemli. Bunu yaptılarsa bir bildikleri var.
Buradaki işte okunacak şeyler. Ondan sonra arkadaşlar burada karakter. Kelime değil bakın. Kelimeyle karakter farklı. Birinci seviyede öğrenmeniz gereken, yani H S K bir için öğreneceğiniz karakterler üç yüz tane. Ama beş yüz kelime. Çünkü yani bunu videoyu izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. İki tane karakter yan yana geldiğinde farklı bir kelime oluyor. Yani üç yüz ka-, karakter öğrenip beş yüz kelime öğrenmiş oluyorsunuz. Sonra H S K iki için ise ekstradan yine üç yüz kelime öğreniyor, karakter öğreniyorsunuz. Toplam altı yüz karakter öğreniyorsunuz ama öğrendiğiniz kelime sayısı bin iki yüz yetmiş küsur bir şey oluyordu. Burada üç için ise yine ekstradan, e, üç yüz karakter öğreniyorsunuz ama iki binden fazla kelime yapıyordu. dört için de yine üç yüzdü sanırım. Aynen. beş için de, beş için de üç yüz. altı için de üç yüz. Hani karakter sayıları üç yüz üç yüz artıyor ama kelime sayısı hatırladığımız kadarıyla işte bin bin falan artıyordu. Sonra işte burada yedi ile dokuz arası, yedi ile dokuzu detaylandırmamış yani yedi sekiz dokuz diye. Çünkü bu çok yüksek bir seviye yani şu an kimse daha buna girmez diye detaylandırmadılar, sonraya bırakmış da olabilirler. Burada ise karakter sayısı bayağı var zaten, binden falan fazla. Çünkü H S K beş ile dokuz arasında altı bin kelime falan var. Ekstra öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra şey demiştim. Elementary seviyesinde yazmanız gereken karakterler. Burada arkadaşlar onu şey yapmışlar direkt. Ee, H S K bir iki üç diye ayırmamışlar. Elementary diye ayırmışlar. Yani H S K bir iki üç sınavlarında şuradaki üç yüz tane karakteri kafanızdan yazabiliyor olmanız lazım. Sonra dikkat ediyorsanız çok basit. Yani nispeten basit karakterler var. Yani bunları zaten hani hiç böyle yazma odaklanmasanız bile H S K üçü geçesiye kadar yani üç bin kelime falan öğrenmiş, hatta üç bin değil de iki bin beş yüz kelime öğrenmiş olacaksınız. Yani bir, bir yıl harcamış olacaksınız zaten. Bu karakterleri her türlü yazarsanız çok da sıkıntı değil. Bir de writing'de diğer bir bölüm de var, onu anlat, at, anlatmayı unuttum. Copy olayı var. Bunun mantığı da şeymiş, işte böyle form falan doldururken veya işte vize falan başvurusu yaparken form doldurmanız için istiyor. Anladığım kadarıyla yukarıda bir paragraf verecek size, Çince yazılmış. Siz de o paragrafın aynısını elinizle yazacaksınız. Ve orada bir sıra, zaman sıkıntısı olacak. Mesela H S K bir için dakikada en az on kelime, on tane karakter yazabiliyor olmanız lazım. İşte H S K ikide en az on beş dakikada on beş karakter. Böyle bir de writing bölümü de var.
Burası ikinci de şey, elementary seviyesinde de öncekilere ek olarak şu dört yüz karakter öğrenmeniz gerekiyor. Yani beş bin burada H S K altıyı geçtiğinde beş bin dört yüz kelime öğreneceksin. Sadece bunların dört yüz burada, üç yüz orada, yedi yüz tanesini yazman gerekiyor. Yazabilmen gerekiyor. Yani çok kolay bence. beş bine kıyasla yedi yüz tanesini yazabilmek. Burada işte advanced seviyede ise burada biraz daha fazladır. beş yüz tane yeni, e, kelime gerekiyor. Şimdi burada kelimelere geldik. Zaten asıl önemli olan bu. H S K birde şuradaki bu beş yüz, bunları ayrı, ayrıntılı incelersiniz arkadaşlar. beş yüz tane kelimenin hepsini buraya vermişler. Zaten bunları ilerleyen zamanlarda internet sitesinde H S K bir kelimeleri diye listeler halinde de görürsünüz. Ama asıl kaynağının burası olduğunu bilin yani. Bu beş yüz kelime H S K birden sorumluyuz. H S K ikide işte yedi yüz tane daha ekstra burada kelime var. Ve ben biraz böyle baktım, gözüme çarptığı kadarıyla zaten şu anki H S K dörtte ben çalıştım. Yani aynı kelimeler var. Farklı bir şey görmedim fazla. yedi yüz, yedi yüz yetmiş iki. Sonra üçte de bu şekilde ilerliyor. Bütün kelimeleri arkadaşlar burada vermişler. Yani şeye kadar. Yani bu H S K dokuza kadar. üç yukarıda, dört burası. Bunları da ayrıntılı incelersiniz. En sonunda bir de şey de var. Gramer kurallarını da söylemişler. Aynen burada mesela beşten altıya, işte beşi çalışırken şuradaki bin kırk beş tane yeni kelimeyi öğrenmen gerekiyor. altıda ise burada bin yüz kırk tane yeni kelimeyi öğrenmen gerekiyor. Burada yine yedi dokuz, yani yedi sekiz dokuzda toplam öğrenmen gereken altı bin tane falan kelime olması lazım. Yok, burada beş bin altı yüz otuz altı tane kelime var. H S K altı altıdan sonra dokuzu geçmek için beş bin altı yüz otuz altı bir o kadar daha yani kelime öğrenmek gerekiyor. Şimdi şurası da güzel. Bunu iyi yapmışlar. Gramer kurallarını da yazmışlar arkadaşlar. Yani H S K birde şuradaki, yani bunu cümle örneklerini de vermişler. Tabii bu işte şurada zaten e, sadece bu şey yapmak için, yani bakmak içindir. Hani bunu bir kaynak olarak kullanılamaz yani. Ben buradan işte H S K çalışıyorum diyemezsiniz. Burada sadece hatırlatma. Büyük ihtimal bu şey olsun diye. Bu yayın evlerine işte e, bir bilgi olsun. Buna göre kitapları hazırlasın diye hazırlanmış bir bildiri zaten. Şuradaki gramer kuralları işte şangşiya, işte altında, üstünde, ortasında falan filan bunları bileceksin. İşte hui'nin kullanacaksın. Xiang Ya bunları kullanmayı bileceksin. Bak hepsini böyle bir de bunlarla ilgili işte Fei Chang Hun, Tai, Jun, Duze diye bunları bunu bileceksin. Yani neleri bilmen gerektiğini böyle cümleleri örnek vererek bayağı anlatmışlar ve bütün e, tüm şey için anlatmışlar. Yani bütün seviyeler için bunu yapmışlar. Çok güzel. Burayı da indirip aşağıya, yani en son zaten U F A var. Bu gramer bölümü var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ya dediğim gibi burayı direkt buraya bakarak çalışılmaz ama bunu ne yaparsınız? İşte sınava son bir gün kaldı. Bayağı iyi de hazırlandınız. Bir buradan bakarsınız işte hangi kelime, bilmediğim kelime var mı böyle unuttuğum veya bir unuttuğum veya bir, bir gramer kuralı var mı diye böyle bir son bir buraya göz atıp sonra sınava girersiniz. Ya başka bir fazla bir şey yaramaz buradaki kaynak. Böyle güzel işte diyalogların olduğu, paragrafların olduğu bir kitabın olması lazım. Gramer kuralları mesela burada the deyip geçmiş. Bunu nasıl kullanılıyor? Bir sürü farklı kullanımları var. Bunları ayrıntılı bir şekilde anlatması lazım. Burada anlatmamış. Yani sadece şunu diyor adam. The'nın kullanımını bilmen lazım. Nasıl kullanılıyor? Nerede kullanılıyor? Burada da örnek vermiş. E sen biliyorsan tamam bu cümleleri anlarsın ama ilk defa bununla karşılaşıyorsan burası sana yetmez. O yüzden güzel bir kitaptan çalışman lazım. Veya bir hocanın anlatması lazım. Gibi. Bu şekilde arkadaşlar, yani gramer bölümünde bayağı gidiyor. Hepsini böyle numaralandırmışlar bir de. Ben çok sevdim. Ve yani aklınızdaki bütün sorular bence gitmiştir. Bundan sonra olan soruları da şeyle yapacağız. Hani mesela şu anki mevcut sistemdeki H S K'de kitapları var. Ben H S K dört için aldım. Mesela deneme kitapları var. Hangi soruların nasıl olduğunu hepsini görüyorsun zaten. Sınavda da aynı tip soru çıkıyor. Şimdi burada bahsetmemiş. Tamam, yani nasıl soruların olacağını bahsetmiş ama soruların tipleridir, işte listening soruları falan nasıl olacak bilmiyoruz. Bunu işte ta ki işte deneme sınavları çıkasıya kadar, bir örnek sınavına sistemde olasıya kadar ben bulamadım. Bir öğrenemeyeceğiz. Öyle bir şey bulursam zaten tekrar video çekerim. Yani konular bunlar. Kelime sayıları bu şekilde. Ekstra e, elimizle yazmamız gereken karakterler olacak. Böyle bir copy paste, yani gördüğümüz karakterleri bir daha yazacağız. Sonra speaking olacak. Speaking'de bir böyle pinyini görüp pinyini seslendireceğiz. Bir de tabi onunla kalmayacak yani. Normal karşılıklı soru muhabbet falan olacak yüksek ihtimal. Seviyesine göre tabi. Bence o gerekiyordu. Çünkü H S yani speaking'e ayrı bir sınav yapmanın hiçbir anlamı yok. Speaking çok önemli bir faktör yani. Bir sınavın içerisinde olması gerekiyor dil sınavının. Bence çok daha güzel olmuş. Yani eskisine hazırlanıyorsanız böyle ve daha uzun zamanınız varsa bu sistem değişikliği biraz sizi bozmuş olabilir sisteminiz ama bence uzun eee, zaman aralığında daha faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.